Gezmeye doyamayanların programı Naos sizi Mauritius'ta gezdirmeye devam ediyor. Çarşı, pazar, at yarışı derken akşamı eden Aslıhan Kanmaz, ertesi gün önce Yunusları doğal ortamında ziyaret ediyor. Ardından aslanlarla yürüyüşe çıkıyor.
Başımıza daha neler gelecek çok merak ediyorum.
İp merdivende yürüyen, çelik halat üzerinde kayan Kanmaz son olarak da katamaranla İlo Serf Adası'nı ziyaret ediyor. Gezginleri bile imrendiren Naos, pazar saat on sekizde World Travel Channel'da.